Merhaba arkadaşlar. Bugün diyete başlamamın ikinci günü ve sigarayı bıraktığımın da ikinci günü. Kısaca neler yaşadığımı, neler hissettiğimi anlatmak istiyorum. Sigara konusunda çok zorlandım. Dün çok fazla canım sigara istedi. Sürekli canım sigara içmek istedi. Devamlı aklımdaydı. Ama içmedim. Ama bunun da bir süreç olduğuna ve zamanla bu isteğin körelip azalacağına inanıyorum, düşünüyorum. İradeli bir şekilde devam edeceğim. Diyetimde de 93.5 kilo ile başlamıştım. Ortalama aylık 3 kilo dahi versem benim için yeterli olacaktır. Kabul edebileceğim seviyeler. Hedefim 76 kilolara düşmek. Hep birlikte takip edip göreceğiz. Yarın görüşmek üzere. Herkese iyi günler. Beni takipte kalın. Sizler de yorumlarda bu konularla ilgili neler yaşadığınızı, hissettiğinizi paylaşabilirsiniz. Sigarayı bıraktıysanız sigarayla ilgili yorumlarınızı, diyete başladıysanız diyetle ilgili yorumlarınızı paylaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.